Ahmet Hulusi Yıldırım Vapuru. Polis cevap ver. Ahmet Hulusi Yıldırım Vapuru. Terörle Mücadele Şube Müdürü Kemal Günay. Cevap ver.
Konuş Kemal Günay, konuş. Seni dinliyorum.
Kaptanla konuşmak istiyorum.
Kaptan yetkilerini bana devretti. Benimle konuşabilirsin.
Bana bak. Elinizdeki rehineleri serbest bırakıp teslim olun. Yoksa müdahale edeceğiz.
Beni iyi dinle. Müdür. Etrafımızdaki bu ablukayı kaldırmazsan ve şayet öyle bir şeye kalkışacak olursan müdahale etmek falan gibi masum insanların canı yanacak. Bunu istemezsin değil mi?
Derdiniz ne, ne istiyorsunuz?
Şimdilik dediğimi yap yeter. Şu helikopteri de çek tepemden! Bir şeye ihtiyacım olursa ben seni ararım.
Ah, ne istiyor bu şerefsizler? Yücel!
Müdürüm.
Sahil güvenlikle bağlantı kurun. Çemberi genişletsinler. Benden habersiz kimse adım atmayacak.
Emredersiniz.